Ben şu anda genç
Hemen aziz dostumun e, tabii kendisine dokunduğu için darbelerin anası olarak bin dokuz yüz seksen on iki Mart'ını gösteriyorsunuz. O tabii sizin içinde yaşadığınız bir olay olduğu için onun üzerinde hassasiyetle duruyorsunuz.
on iki Eylül.
Ben bütün bu darbelerin içinde yaşamış bir insanım. yirmi yedi Mayıs'ı öğrenci yıllarımda yaşadım. on iki Mart'ı siyaset yaparken yaşadım. seksen darbesini de yine siyasetin içinde yaşadım. Ve ondan sonraki dönemleri de vatandaş olarak, sade vatandaş olarak izledim.
O zaman milletvekiliydiniz siz.
Aziz dostum, benim kanaatim şudur, beni bağışlarsan söyleyeyim. Darbelerin anası yirmi yedi Mayıs'tır. Orada yalan, iftira üzerine bir devletin dengesi bozulmuştur. Tekrar edeyim mi efendim?
Buyurun.
Yalanın, iftiranın ve propagandanın üzerine koca bir devletin dengesi bozulmuştur. Ve kimse darbe nedir bilmediği bir gerçeği o gün öğrenmiştir. O günden sonradır ki darbelerin kapısı açılmış ve darbeler peş peşe her on yılda bir belli bir program çerçevesinde dışarının etkisiyle her on yılda bir bu milletin başına çorap örmeye çalışmıştır. Darbelerin bu milletin üzerine getirip götürdüğünü ifade için müsaade ederseniz iki konuyu dile getireyim. Birisi Ferit Melen'in oğlu Profesör Mithat Melen, Avrupa İstatistik Kurumlarından aldığı bilgilere göre diyor ki bin dokuz yüz elli sekiz senesinde Türkiye ekonomi olarak, sosyal yapı olarak Japonya ve İtalya ile at başı yürüyordu. iki bin bir yılında o zaman e, e, milli gelir hesabıyla söylüyor bunu, fert başına düşen milli gelir hesabıyla iki bin bir yılında
Evet. Yani Menderes döneminden bahsediyoruz. Merhum Menderes döneminden bahsediyoruz.
elli sekizden bahsediyoruz, daha altmış olmamış.
Evet.
İki yıl var altmışa. Menderes'in çalışmaları var. Ayrıca Menderes'le ilgili birçok şey var ya, onları zamanı gelirse konuşacağız. Demokrat Parti'nin yaptıkları hizmetler, Menderes'in Amerika'yla yaptığı mücadeleler, bunların her birisi ayrı ayrı ele alınması lazım gelen ciddi meselelerdir. Birincisi, tamamlayayım. Mithat Melen diyor ki iki bin yılında Japonya'nın milli gelir, fert başına düşen milli geliri otuz sekiz bin dolar, İtalya'nınki yirmi küsür bin dolar, Türkiye'ninki iki bin dolar. Demek ki bu darbeler olmasaydı Türkiye ve Japonya, Türkiye, Japonya ve İtalya ile at başı yürüyecekti. İkincisi de önümüzde herkesin bilebileceği bir gerçek. Hindistan ve Pakistan örneği vardır.
Evet.
bin dokuz yüz kırk yedi yıllarında aynı dönemlerde çok partili siyasi devir döneme girmiş, yani İngilizlerin hegemonyasından kurtulmuş iki devlet. Hatta Hindistan'da Gandhi, o meşhur büyük Gandhi'nin bir suikast sonucu öldürülmesine rağmen demokrasiyle yönetilmesi ve darbelerinden uzak kalması bugünkü Hindistan'ı doğurmuştur. Bugünkü Hindistan'ı e, gün ışığına çıkarmıştır. Fakat Pakistan aynı dönemlerde altı darbe yaşamıştır.
Yani misal bakımından gerçekten yan yana iki devleti veriyorsunuz.
Ve hala darbelerle meşgul.
İlginç, evet.
Evet. Yani darbelerin milletler hayatında, hele özellikle bizim gibi milletlerin hayatındaki hakikaten nasıl bir yıkım olduğunu göstermesi bakımından e, dikkate değer örneklerdir. Şimdi <clears throat> yirmi yedi Mayıs, on iki Mart, hatta on iki Mart'ın içinde bir dokuz Mart olayı vardır ki bu kamuoyunun dikkatinden uzaktır. Bu dokuz Mart olayı Allah muhafaza gerçekleşseydi Marksist ve komünist bir yönetim iş başına gelecekti. Bunun üzerinde de ciddi durmak lazımdır. O günkü şartları kimler getirdi, nasıl geldi, bunları da iyi hesap etmek lazımdır. Eğer on iki Eylül üzerinde konuşacak isek meseleyi biraz daha kısıtlayıp o çerçeve içerisine getirelim.
Evet.
Bunların hepsindeki, bu darbelerin hepsinin ortak noktası içerideki ve dışarıdaki güçlerin anlaşması sonucunda meydana gelmiştir. Bu dışarıdaki güç dediğimiz,
Yani dış desteklidir darbeler. Dışarıdan destek alarak yapılan eylemlerdir diyoruz, değil mi?
efendim, e, tabii içeriden destek alamasa dışarıdaki el içeride rol oynayamaz.
Evet.
İçeriden destek alamasa dışarıdaki güç ne kadar güçlü olursa olsun içerideki etkileyi, sosyal hadiseleri etkileyemez. Ancak Allah muhafaza harp olur, o ayrı bir şeydir.
Evet.
Yani <clears throat> harpsiz içerideki olayları, siyasi olayları tanzim etmek ancak içerideki işbirlikçileriyle mümkün olmuştur. Bu işbirlikçileri de zaman içerisinde ortaya çıkmıştır.
Nitekim e, bunun kitabını yazan arkadaşlar var. E, Amerika'da, İngiltere'de bu işi araştırıp, gizli belgeleri araştırıp gün ışığına çıkaran insanlar var. E, bunların bildik, verdikleri ve bugün hatta kendi hayatımızdan ödindiğimiz bilgilerle var, sonuca varabiliyoruz. Neyin nereden kaynaklandığını, kimin kiminle işbirliği yaptığını görmek gayet mümkündür efendim. E, hepsinde demek ki ortak nokta bir dış kaynağın, bir dış elin, bunun da adının Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa olduğu gün ışığına çıkmıştır. Bizim gençliğimizde biz e, Marksizme, komünizme karşı bir hayat verdik. E, o bakımdan <clears throat> o günkü gençlerin günahı yoktur. O günkü devlet adamlarının günahı büyüktür. Ali Fuat Hoca'nın bir güzel sözü vardır. Der ki, Türkiye'nin yüzü ancak ciddi, namuslu, dürüst devlet adamını bulduğu gün gülecektir. O bakımdan şimdi düşününce bu darbeleri yapan kim? Bizim göz bebeğimiz, yüreğimiz, canımız, ordumuzun içinden çıkan insanlar. Bunu söylerken ızdırap duyuyorum.
Evet, maalesef.
Ciddi manada ızdırap duyuyorum. Ama ne yazık ki bu darbelere teşne olan, vasıta olan, yardımcı olan ordumuzun içinde yetiştirdiğimiz göz bebeğimiz gibi namusumuzu, iffetimizi, geleceğimizi, varlığımızı teslim ettiğimiz ellerden seçilmiştir. Hepsini haşa söyleyemem. Onları tenzih ederim. Ama içinden bu,
İşbirlikçilerden bahsediyoruz, evet.
bu için bu peygamber ocağıdır. Bizim ordumuz peygamber ocağıdır.
Evet.
Onun içinden çıkan münasebetsiz ellerdir. Münasebetsiz o ocağa ihanet eden ellerdir. Artık adını ciddi manada koyalım, ihanet derecesindeki yanlışlardır. Fakat garip olan ve ortak bir başka noktada şudur, garip olan da şudur, bu ihanet derecesindeki yanlışa düşenler cezalandırılamamışlardır bugüne kadar.
Parlamenterlere de sesleniyorum. Buna yasal bir hukuk düzenleme yapmazsanız bu mahkeme sonuçsuz kalır diye mahkeme salonunda hem mahkemeye hitap ettim hem oradakilere hitap ettim. Ve neticede gerçekten, çünkü binlerce dilekçe vardı, beş yüz bini bulduğu söylendi, şikayet dilekçesi. Teker teker okumaya mahkemenin bunun ömrü de kifayet etmez.
Dolayısıyla atıl kalan, keşke Kenan Evren ve arkadaşları vefatından önce bu davanın cezalandırılması bitseydi de kara leke olarak tarihimizde bulunan bu mahkeme safahatı da böylece hiç olmazsa e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yapanın yaptığı yanına kar kalıyor demeseydik. Şimdi size şunu sormak istiyorum.
Halis Beyciğim, Halis Beyciğim, ben birisi daha şiddetli, birisi daha hafif kıyaslamasında değilim.
Bir... Buyurun.
Siz Faruk Gürler'in mahkeme edildiğini gördünüz mü?
Anlıyorum.
Muhsin Batur'un mahkemede hesap verdiğini duydunuz mu?
Duymadık.
Erol e, e, Celal Eyücü
Yapıldı bilemiyoruz ama on iki Eylül'de şöyle de bir e, farklı yanı var bana göre on iki Eylül'ün. Gençlik dizayn edildi. Sadece siyasi partiler kapatılıp siyasi partiler dizayn edilmedi. Ayrıca gençlik de dizayn edildi. Yani bugün
gençlik, gençlik çok önceden dizayn edildi beyefendi. yirmi yedi Mayıs'tan başlar o dizayn edilmesi. Sağcılık, solculuk kavramı yoktu Türkiye'de. yirmi yedi Mayıs'tan sonra başladı sağcılık, solculuk. Ve enteresan olan bir başka şey daha var, biliyor musunuz? Bizim solcu bildiklerimizin büyük bir kısmı Amerika'nın güdümünde olduklarını şimdi şimdi öğreniyoruz. Halit Refiğ'ini Halit, Halit Refiğ'ini bilirsiniz, ismini bilirsiniz en azından.
maalesef öyle, evet. Çok önemli bir şey bu. Evet.
Halit Refiğ'in çok enteresan bir tespiti var. Kendisi de solcu ama güdümlü solcu değil adam. Herkesin kendine göre bir fikri olacak tabii. Onun düşüncesi şudur, bunun düşüncesi budur ama güdümlü değil. O diyor ki altmıştan sonra, bin dokuz yüz altmıştan sonra Türk solu C I A'nın güdümüne girmiştir. Şimdi elimde, yanımda Profesör Çetin e, Yetkin'in bir kitabı var. Onda da enteresan bir bilgi var. Vaktim varsa müsaade ederseniz okuyayım size.
üç üç dakikalık bir süreniz kaldı abi.
Rapor.
üç dakika içerisinde neler söylemek isterseniz buyurun. Soru da sormayayım size.
Şimdi diyor ki Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın yirmi yedi Mayıs ihtilalinden bir yıl sonra hazırladığı rapor darbecilerin karakterlerine varıncaya kadar açıklıyor.
Buyurun.
Kimmiş bu darbeciler? Raporda Gürsel'den başka bazı yirmi yedi Mayısçılar için adlarının karşısına yazılmış notlardan şu değerlendirmelerde yer veriliyor. Fahri Özdilek, Amerikan yanlısı ve batıcı. Cemal Madanoğlu, dikkat buyurunuz, Cemal Madanoğlu, sağlam bir Amerikan yanlısı.
Cemal Madanoğlu ismini abi müsaade ederseniz Cemal Madanoğlu ismini değerli izleyicilerimiz internete girmek suretiyle Madanoğlu kimdir? Lütfen araştırsınlar. Yani Madanoğlu, Cemal Madanoğlu'nun anıları var, hatıraları var. Ayrıca tabii Türk siyasetine etkileri var.
Evet.
Evet.
Şimdi benim demek istediğim, Mucip Ataklı Paris'te NATO karargahında görev yapmış, Osman Köksal, Sami Küçük, Suphi Karaman, Ahmet Yıldız falan, bunların tamamının Amerika'nın güdümünde bir iş yaptıkları ortaya çıkıyor. Ne zaman? elli sene sonra o belgelerin üzerinde gizlilik e, kaydının silinmesinden sonra.
Evet.